Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda oldu. Muhtarın arasına geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, Haberin Peşinde ekibi Ankara Beypazarı'ndayız. Ve 2020 yılındayız. Türkiye genelinde 53 bin muhtarımız var. Bunların yaklaşık 33 bini mahalle muhtarlığı yapıyor. 20 bini ise kırsal mahalle olarak görev yapıyorlar. Eskiden köydü, şimdi mahalle oldu. Muhtarların sıkıntıları, sorunları nelerdir dedik. Ve Beypazarı'nda birkaç muhtarımızla röportaj yapmak için biz de yola çıktık. Ve bugün de yine yol üzerinde olan Kızılcasöğüt mahallesindeyiz. Yaklaşık Beypazarı'na 10 kilometre. Yanımızda çok değerli muhtarımız ilk dönemi Yusuf Karaaslan var. Ve yine köy halkından Mehmet Avcı var. Kendilerine teşekkür ediyorum bizlere konuk oldukları için. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız? Ben sorayım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Yusuf Karaaslan'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Yusuf Karaaslan kimdir efendim?
Yusuf Karaaslan, Beypazarı Kızılcasöğüt'te doğup büyüyen, çiftçilikle uğraşan, işte nasip olup muhtarlık düşüp muhtarlığına devam etmekte olan bir vatandaş.
Buranın yerlisi. Peki sevgili muhtarım, hayırlı olsun diyelim. Bu bir sevda işi, gönül işi muhtarlık. Nereden geliyor bu sevda? Aileden var mıydı böyle bir şey?
Yok, bu tabi dedem muhtardı.
Aileden vardı yani.
Annemin, bende merak yoktu. Ben geçen muhtarın döneminde birinci azaydım.
Vatandaş azaydınız, evet.
Oradan biraz takıntı oldu. Bir sefer de yaşlandıktan dolayı işte bir sefer talep olayım dedim. O da nasip oldu.
Vatandaş da teveccüh gösterdi.
Evet.
5 rakip içerisinde seçildiniz. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol.
Peki sevgili muhtarım, Kızılcasöğüt neydi, ne oldu? 31 Mart'ta seçime geldiniz. 1 Nisan'da azalarınızla beraber ne karar aldınız? Yapılması gereken hizmetler nelerdi? Nereden başladınız hizmete?
Şimdi benim hizmetimin asas temeli bu tapulaşmaydı.
Evet, en büyük sorun.
Evet, tapulaşma bizim bu köyümüze, ileride çoluğumuza, çocuğumuza büyük bir belada olma ihtimali olduğuna inanıyorum.
Sıkıntı yaratır.
Ve de olacak da, ve de başladı da.
Allah göstermesin, evet.
Yani ben bunu bir an önce devlet su işleri tarafından bizim bu Gorköy çiftliğimizin bir an önce bütünleşme veya şimdi müşterek tapudan şahsi tapuya düşmesini istiyorum. Bir de bütünleşmenin köy tarafına verip de Tapuları bu tarafa hani bütünleşme olmadık yere kaydırma olduğundan hep tapular iç içe girdiğini gördüm.
Kaydırınca vatandaş birbiriyle sıkıntı yaşıyor bu sefer.
Münakaşalı geçen bir olay oldu. Yani bu olayı çözmek için devlet su işlerinin tek ricamız buranın derhal yapılmasını istiyor.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz burada. Gerçekten Kızılcasöğüt'teki sıkıntı ileride bir vaka yaşanmaması için, bir olay olmaması için bir an önce çözülmesi gereken bu tapu olayı. Millet tabii ki kendi sınırlarını haliyle paylaşamadığı için olay da büyüyor. Doğru mu muhtarım?
Mutlaka biraz da hani köy yerinde cahillik fazla olduğu için bu işi devleştiriyor.
Birinci sorunumuz bu.
Evvela büyük sorunum bu.
Evet. Diğer bir sorunumuz, suyumuz var. Su yok değil ama sağlıksız su. Hele hele bu 2020 yılında pandemiden dolayı sağlığa önem verdiğimiz bir yılda suyun içilmemesi sıkıntı.
Evet. Doğru. Ben işte Büyükşehir'e dilekçe vermiştim.
Evet.
Yani büyük bir arıtma istemiştim. Hiç buradan talebin gelmediğini gördüm. Artık kala biz de kendi imkanlarımızla evlere hani bayağı bir 8-10 tane komşu arıtma falan koyduk. Bunu ancak böyle çözüyoruz.
Ama oysa ki Beypazarı'na 10 kilometre su gelecek yer var.
Var.
Biz Türk milleti olarak bürokratımız nasıl ki denizi doldurup havalanı yapıyorsa 10 kilometreden su getirme imkanımız vardır diyorum. 2020 yılındayız efendim. Peki başka neler var muhtarım sıkıntı olarak, beklenti olarak?
Başka
Yoldur, çevre düzenlemesidir, çok amaçlı bir köy konağı.
çevre konak bir tane burada var. Bir tane de öte yemekhanemiz var.
Taziyedir, mevlüttür, evet.
Ama taziye yerimiz yok. İşte benim en büyük bir de amacım bir an önce bu 14 tane tespit ettiğim yıkık evlerin temizlenmesi.
Çevre düzenlemesi.
Çevre düzenlemesini istiyorum.
Evet.
Bir de sadece işte bu konağımızın sadece bu soğuk oluyor. Bir de bu sene bekçi verdi devletimiz. Şunların pimapen olması.
Bakım onarım.
Ha, bunların işte yani şey olmasını istiyorum yani.
Çevre düzenlemesi, bakım onarımdan geçmesi gerekiyor.
Ha, bakımını istiyorum. Başka da pek bir sıkıntım yok.
Peki birinci parti ne çıktı burada muhtarım?
Birinci partide burada belediye olarak mı?
Evet.
Belediye olaraktan Büyük Birlik İYİ Parti çıktı.
İyi Parti. Ayrıcalık yapıyorlar mı muhtarım?
Ayrıcalık oldu.
Gittiğiniz zaman. Gittiğiniz zaman yapıyorlar değil mi?
Oldu. Oluyor da yani.
Cumhurbaşkanı seçiminde ne çıktı?
Cumhurbaşkanı başlı başına onu çıkıyor.
AK Parti yani belli.
AK Parti'ye çıkıyor.
Bizler vatandaş olarak görevimizi yaptık. Tabii ki hizmet istemek de doğal hakkımız. Her şeyden önce her ne olursa olsun A Partisi, B Partisi'ne bakmıyoruz. Biz hizmete bakıyoruz. Kim hizmet yapıyorsa biz de onun yanındayız. Muhtarım siz bir nefes alın. Hemen Mehmet Bey'e dönüyorum. Mehmet Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ederim. Bu köydensiniz. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Köydeyim. Emekliyim.
Nereden emeklisiniz efendim?
Adalet Bakanlığı'ndan emekliyim. Emekli olduktan sonra işte
Köyüne yerleştin.
buralı değilim aslında ben. Ankara Yeni Mahalle'nin Karacakaya köyündenim.
Öyle mi?
Fakat burada nasip buraymış. 3 senedir köyüme buraya geldim.
Buradasın.
3 senedir bu köydeyim.
Burada ne iş yapıyorsunuz şu anda?
Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece birkaç tane küçükbaş hayvan aldık. Tavuktur, civcivdir.
Evet.
Onlarla bir de bahçe.
Emekliliğin tadını çıkarıyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Muhtarım, burada çiftçinin durumu nasıl?
Çiftçinin durumu çok perişan.
Girdiler pahalı.
Şimdi girdiler bakalım. Bir ton gübre 3,5 milyar oldu. Bir varil mazot dediğimiz, hitap ettiğimiz, yani 200 litre mazot 1,5 milyar oldu.
Evet.
Buğday, arpa halen 1300 lira. Bir de son şartlarda bizim burada hemen hemen 7-8 senedir büyük bir afatla yaşanıyor. Tolu gibi. Yani biz şahsıma da dahi, ben de çiftçiyim.
Dolar pahalı.
Biz 200 milyar civarında borca girdik.
Allah yardım etsin diyelim. Peki sevgili muhtarım, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki geri dönüşü nasıl sağlarım? Ekilmedik bir karış toprak kalmayacak. Bu pandemiden sonra geri dönüş başladı mı?
Geri dönüş derken hiçbir hani öyle bir şey yok. Sadece yok.
Talep yok yani.
Bir işte bu sene de Büyükşehir Belediyesi verdi bir 400 kilo bir tohum verdi. O ne olacak? İlaç yerine geçmez o.
Peki vatandaş nasıl? Yani devamlı göç mü veriyorsun, göç alıyor musun?
Göç gidiyor.
Göç gidiyor değil mi?
Göç veriyoruz boyuna. Sürekli göç veriyoruz. Bizim bu köyümüzün benim hatırladığım adı 540 nüfusu vardı.
540 nüfus vardı o zaman.
Şimdi seçmen günü 370'e düştü yani tam toplanmak şartıyla şimdi şu köyden 100-120 tane insan zor buluruz.
Evet. Göç veriyorsunuz. Peki pandemide devlet desteği yeterli geldi mi muhtarım? Sağlık yönüne.
Geldi.
En büyük sıkıntıyı sizler yaşadınız.
Evet, her şeyi devletimiz verdi. Pandemide yani sıkıntımız yok. Sonsuz devletimiz arkamızda.
Evet. Aile hekimi düzenli geliyor mu muhtarım?
Geliyor.
Eğitim taşımalı sistem.
Taşımalı sistem.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Yok yok, hiçbir sıkıntımız yok.
Burada sadece çiftçinin sıkıntısı, tabii ki Türkiye'nin genel sorunu girdilerin pahalı olması.
Yani şimdi, tabii şimdi bizim burada en ağırlıklı buğday.
En fazla ne yetişiyor burada muhtarım? Sulu tarım da var.
Sulu tarım işte çok az, hemen 1000-1500 dönüme hitap eder.
O da yok diyorsunuz.
Az yani. Genellikle kuru tarım. Bir de küçükbaş hayvancılığımız var işte. 15-20 tane hanemiz yapıyor onu. Yani
Ama girdilerden dolayı üretim azaldı diyorsun yani.
ya üretim tabii azaldı. Millet eskiden mesela bizim köyümüzde 2 tane kahve çalışırdı. Gençlerimiz komple buradaydı. Şimdi bir tane gencimizi burada durdurmak mümkün değil. Ben bile benim bir tane oğlumu askerliğini yap, İşi de bu.
Evet.
Vaziyeti görüyorsun.
Evet sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki köy halkının sıkıntısı belli, girdiler pahalı olduğu için üretim azalıyor. Her geçen gün kan kaybediyoruz, göç veriyoruz. Bunun üzerine üstlük bir de imar sorunu var. Tapulaştırmada, birleştirmede. Bu da halkımızı oldukça sıkıntıya sokacak. Muhtarımızın en büyük sıkıntısı da bu zaten. Diyor ki ilerleyen zamanlarda bir vaka yaşanmaması için bir an önce bunun çözülmesi lazım. Diğer bir konu ise su, içme suyu, hayat ona bağlı, yaşam ona bağlı diyorum. Çünkü sağlıksız günlerde, hele hele bugünlerde sağlıklı bir su içmenin yolu bulunmalı diyoruz. Beypazarı'ndan gelir ama başka yerden gelir. Burada biz de yetkililere sesleniyoruz. Bunun yanı sıra da çok amaçlı bir köy konağı yapılırsa veya olan mevcut olan da tadilat görürse muhtarım buna da razı. Doğru mu muhtarım?
Evet, evet.
Evet. Sevgili muhtarıma ve konuğumuza Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi biz Kızılcasöğüt sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor efendim. Görüşmek üzere. Sevgili seyircilerimiz, biz Kızılcasöğüt'ün sokaklarındayız ve şu anda arkamızda bulunan tarihi bir camimiz var. 1359 yılında inşa edilmiş. Muhtarım bunun için bizler gerekeni yapacağız. Siz de vakıfa müracaat edeceksiniz herhalde.
Edeceğim, müracaat edeceğim. Buranın restore edilmesini istiyorum.
Evet, bir önce Kültür Bakanlığı'ndan ve Vakıflar Müdürlüğü'nden buranın bakıma alınmasından yanayız. Şimdi inşallah kısmet olursa anahtarını da bulursak içeride de bir çekim yapacağız. Buranın da turizme kazandırılmasını istiyoruz. Bunlar tarihimiz efendim bizim diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, buradaki Kızılcasöğüt'teki cami tamamen tarih kokuyor. El işi göz nuru diyorum. Muhtarım muhteşem bir gurur vericiymiş aslında bu.
Evet, evet.
Yani köyümüzde böyle bir tarihin olması, bir eserin olması ama bunun bir an önce bakım ve onarımın yapılması gerekiyor.
İstiyoruz.
Evet.
Bakımını istiyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, kamuoyuna biz de burada duyuruyoruz. Buraya el atın diyoruz. Haberin peşindeki bir Kızılcasöğüt muhtarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah 3,5 yıl boyunca kendisiyle beraber olacağız.
İnşallah.
Bundan sonraki yapılacak hizmetlerini takipçi olacağız. Yine üstüne basarak söylüyoruz. Buranın bir an önce tapu sorunun çözülmesi, içme suyunun getirilmesi ve köy konağının yapılması. Muhtarım neler söylemek istersin? Kimlere teşekkür etmek istersin?
Önce devlet büyüklerime çok çok teşekkür ederim. Bu işi gerçekleştirdikleri zaman gerçekleştirdiklerine inanıyorum da yani.
Emeği geçen herkese.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Peki muhtarım, biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık diyorum. Her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyircilerimiz, bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle bize Kızılcasöğüt'ten Allah'a ısmarladık diyoruz. Her ne olursa olsun bizde kalın diyorum.